Bir şey söyleyeyim mi?
Sobeledim. Ömer'in yerine sobeledim. Ömer yerinden de ebeleyebilir.
Yo, Ömer'i zaten ebeledim ki.
Ebe. Çak.
Ben Ömer'i ebeledim ki zaten.
Gözüne sokmuşsun parmağını.
Yo.
Değil mi?
Bak şuradan küçük küçük.
Yo.
Ana bak şuralarım küçük tutuyor.
Par gözünü sokmuş.
Kan in acımıyor yine.
Senin
Şimdi kim saklanacak?
acımıyor yine. Ben ebeyim.
Aa, ama ben ben de
Gizem abla
Esra!
saklanayım mı?
Gidemedim.
Saklan. İstersen saklan, istersen de şey yap. Beni çek.
Tamam.
Eslem ben ebeyim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Arkadaşlar.
Sobe.
Ben önüm arkam o zaman ebelemiş oluyorum. Çünkü sen benim önümde saklanmış.
Yok. Ben ebeledim. Bana ne ebeledim? Ebeledim. Senin. Söylemem. Miraç'ın nerede olduğunu biliyorum.
Evet.
Ya bana ne, sen hiç ayrılmıyorsun. Ben
Ayrılmıştım. Araba geldi, kenara çekildim böyle.
Ömer o Ömer nerede lan?
Ömer. Ay, Ömer. Ömer saklanıyor. Nerede olduğunu biliyorum. Ömer. Bak sen içinde kaldım.
Ne oldu Süleyman Ali?
Yes. Ömer ebe olsun. Ömer. Ömer kaça sayacağım?
Ömer say saymayı bilmiyor.
Seni ebeledim. Ne oldu seni? Ömer sen say. On, beş, altı, yedi, sekiz, altı, dört, on beş, on üç, on üç, on beş, on beş, on üç, on beş, altı.
Saymayı bilmiyor. Hayır, hayır, hayır olmaz. Hayır.
Ama şimdi sen
Bakalım ki şimdi kimi bulacağım?
şimdi ya Gizem abi.
Gizem'i buluyor arkadaşlar. Gizem'i.
Adam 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 adam.
Tuba, Tuba, Tuba ebeledi. Gizem ebele, Gizem. Ya tamam, arabanın arkasında. Git bak, o mavi araba var ya. Onun arkasında. Hadi gidelim. Mavi arabanın arkasına gidelim.
Mavi arabanın arkasına gidiyor.
Giren.
Öbele!
Yine de Ömer.
Ömer beni ebeledi.
Ömer say. Ömer saymayı biliyor. Bilmiyorsa bir şey olmaz ki. Ömer şapkanı tak görme. Görme. Hadi say. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ömer bakma.
Arkadaşlar.
Bakma.
Gelsin Ömer.
Sobeledim. Sobeledim. Aa, o Miraç. Miraç'ı gördüm.
Yo yalancı.
Ay gördüm.
Yo yeniden say Ömer.
Evet.
Yeniden saysın bana.
Ömer gördün mü? Miraç'ı gördün.
Ben ben sayıyorum.
Ama ha, telefonu bana ver. Ben yapacağım. Miraç bana versene.
Güzel.
Anladım.
Sonra sen, sonra sen, sonra sen.
Hadi.
Kaça kadar sayıyoruz?
Otuza. Bir, iki, üç. Arkadaşlar şu an koşuyoruz. Hızlıca koşuyoruz. Tuba resmen ebeleyecek. Buraya kadar koştuğumuz yeter. Şunun arkasına saklanacağım. Oh ayağıma diken battı. Nereye? Peşimden geliyor ya. Burada kim var? Tavuklar, horozlar falan var. Arkadaşlar şimdi bekleyelim. Yarım saattir buradayız arkadaşlar.
Miraç yok.
Hala bizi ebeleyemedi.
Miraç yok arkadaşlar. Gelin.
Bakayım. Bakayım. Bir dakika, gizli kamera yapacağım. Nasıl biliyor musun? Şöyle yapacağım. Bir dakika. Büyütünce gizli kamera yapacağım. Ya siz ne yapıyorsunuz lan burada? Sobeleme Tuba'yı verer seni.
Allah nasıl ebeledin ya? Ömer'i daha ebeleyemedin mi?
Abla mermiler buldum.
Ömer Taha nerede? Hmm.
Tamam hadi.
Ve ben de bakacağım. Sıcak. <laughs> Hadi gel.
Ömer yok.
Ömer em geldi. Em.
Hadi.
Geldi.
Durup durma, tamam mı?
Ömer gelene kadar bir kere daha oynayalım mı?
Geldi bile.
Ben ebe olacağım.
Dur ben patlatayım mı?
Hadi otuza kadar sayarım.
Ömer! Mermi buldum.
Dur.
Bir.
Gidelim, mermi buldum.
Dur dur.
Mermi buldum.
Yok oğlum.
Ne?
Sen patlatmayı denesene.
Onun içinde mermi yok ki.
Yemin et.
O saç şuraları beyaz olur. Yok. Bak.
Bunun içinde mermi yok.
Evet, içine mermi yok.
Bunları, bunu, bunu, bunu.
Olsaydı içi beyaz olurdu. Evet, bunların içinde var. Nereden buldun lan onları?
Ben buldum ben. Abla şunu.
Taşla, hayır sakın taşla pat, şey yapma, kıvılcım çıkar.
Abla nereden buldun?
Kıvılcım nedir?
Kıvılcım böyle kocaman ateşler yani çıkar.
Hadi ben de pat ben patlatacağım.
Miraç bir kere Tuğba hepsini birden patlatsın mı taşla?
Yok.
Hadi koy yere.
Piyam piyam pam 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 pam.
Hatta ben bunları patlatmayayım. Bizim evde şey var.
Ben ama
Silah.
Hı hı.
patlatacağım ilk önce bir tane.
Tek bir tane. Nasıl biliyor musun? Ha, havadan atman lazım.
Onun içinde hadi. Ya onun içinde de mermi yok.
Yemin et.
Var beyaz lan.
Oo beyaz ama içinde şey yok.
Ne?
Bırakın onu. Bak şimdi.
Hepsinde yok.
Bak şunda var galiba bak. Bu.
Onda var mı?
Hı hı.
Bir tanesinde bulduk. Onda yok.
Hadi.
Çok güneşli hava.
Hadi de sen patlat.
Şuradan güneşi gösterebilir miyim ya? Şöyle güneşin yanına kadar götüreceğim.
Sen korkuyor musun?
Yok. Güneş. Ablana sor.
Arkadaşlarım.
Ablam da biliyor, ben de biliyorum artık.
Ben, ben,
Ben bak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya iki saattir açamadım.
Şuna bakın.
ver ben açayım ver.
Tuba önden bir çıksana.
Bak şu.
Ne bu?
Tuba önden ayağını bir çeksene şu şeyden.
Var.
Mervi ayağında.
Hadi patlatacağım. Ben patlatacağım. Hadi. Bismillah.
Bir dakika. Daha yapma bir dakika.
Yok olmadı.
Lan! Lan nerede lan?
Şimdi şimdi şimdi. Çekil Tuba.
Verin ben patlatayım.
Ya taş kırıldı. Bu kırılmadı ya.
Alın ben patlatırım. Korkmayın, verin ben patlatırım. Al.
Ömer ayakkabı var mı?
Korksa, korksaydı hırsız olmazdı. Efendim?
Bir tane patladı.
Ha?
Bir tane patladı. Sadece bir tane var.
Ömer mermi buldum. Mermi buldum.
Korksaydık hırsız olmazdık.
Mermi buldum.
Gel.
Abiye verdim. Bak bende bir tane var.
Ben eskiden okuldan ana sınıftan iki tane şey yapacağım.
Bana ver.
Ne?
Ya bu kırılmadı. Taşırım.
Ne çaldı?
Yaramazlık yapıyorum. Şu an ne dediğinizi duyuyorum.
Oha, ana sınıfından bir tane oyuncak bir tane şey mi çaldı?
Evet. Ama öyle güzeldi köpek. Görsen gözlerim çok güzeldi.
Hem böyle gözleri parıldayan köpekler değil mi?
Evet.
Şu tepeye binelim mi?
Bu tabii.
Hı hı.
Tamam.
Bakın ben nasıl bineceğim.
Koşarak değil mi? Oradan biniliyor.
Buradan biniliyor.
Ben oradan bindim. Ben yürüyerek bindim.
Ben de.
Ya Gizem abla şey yaptı.
Bir.
Burası biraz sıkıntılıymış.
Ömer.
Sen gelme. Biz daha çıktık. Ömer küçücük kaldı.
Ömer'i getirmenin yolunu biliyorum. Ömer gel.
Maviler patlamıyor.
Marmar.
Saçı git.
Marmar. Değil mi?
Maviler. Maviler.
Atıyorum ben. Ben mermileri atıyorum.
Maviler. At.
At. Tım. Gitti.
Arkadaşlar ben atayım mı?
Bebiş. Ömüş bebişim.
Hadi.
Aa buradan da çıkılıyor baksana.
Bunun üstüne bin.
Aa buradan zor çıkılır.
Gel ben seni bindireyim.
Lan.
Neden korkuyorsun?
Oh, oh.
<laughs> Bak geri dönüyorsun.
Ah. Ah. Ömer korkuyor.
Ben ineyim mi buradan?
Ya Ömer gel otur yere, otur otur sakince.
Ömer atayım. At. Attım telefonu.
Sakince otur gel.
Ben gidiyorum.
Kardeşin korkuyor, aşağı inemiyor.
Yemin et.
Yemin ederim.
Aşağı mı inemiyor?
Hemen ver elini.
Evet korkuyor.
Dur dur. Ama gel elim tutma.
Korkuyor.
De.
Tut elimi tut.
De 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 de. Ben tutacağım. Bu hayır ben alırım.
Hoppa.
Oha lan.
Ha buradan. Dur.
Tamam bırak şimdi Ömer elinden tut. Bak oradan değil oradan değil kızım buradan.
Ömer.
Durun.
Dur ya.
Durun.
Geç. Ben Ömer'e getiririm. Zıpla buradan. Zıpla. Hadi gel.
Dur dur ben indireyim.
Gel Ömer.
Lan ben indireceğim. Kork.
Hadi.
Kaç kaç kaç.
Dur dur dur.
İndik. Çak.
Korktuğu yerden ben indirdim çocuğu. Teşekkür ederim abi.
Hadi.
Ee, şey ablalara da teşekkür et.
Oha yürüyerek çıkıyorum.
Çekelim. Çekelim. Aa, bu sefer sopayla çık. Sopayla git.
Ben de yürüyerek çıkarım. Ömer gel yine çıkalım.
Bak.
Çık gel. Gel.
Ömer'e sopa verdim. Al bu sopayı. Sen bunu yürü.
Ömer gel.
Ömer'e sopa verdim. O da yürüyecek.
Tamam.
Sonra çıkacak.
Ömer gel. Tut da gel. Ha düşmesin çocuk.
Al bunu al.
Ömer aşağı in. Sakın sakın verme. Ömer aşağı in. Ömer aşağı in.
Elini tut. Şu sopayı tut.
Ömer ya bırak.
Dur ben geleyim. Gel.
Lan çocuk korkudan aşağı inemiyor sonra ya.
Hayır ben indireceğim. Yürü. Korkma. <laughs> Hop düşmüyoruz. Ömer! Spiderman oluyor.
Hadi hadi Ömer.
Ve kahraman Ömer. Spiderman Ömer.
Lan.
Lan ben düşüyordum aslında.
Ya niye boşuna bindirdiniz ki, şimdi indireceğim aşağı.
Kalk ayağa. Gel.
Ömer elinden tut.
Ömer gel. Hayır hayır biraz gel.
Lan korkudan aşağı inemiyor.
Oha.
Diğerleri gel.
Korkudan aşağı inemeyecek. Ömer gel.
İneceğiz. Ayağım, elimi tut. Şimdi yine inelim.
Hepsini bindireyim.
Nereden inelim?
Ben oradan düşer, buraya getir.
Tamam. Aa, ben indireceğim bu sefer. Da, da elimi tut. Ka um, telefonu alın. Telefonu alın. Tuba aldı ama durdurma.
Ver.
Ben tutuyorum. Arkada durdurmuş muyuz?
Dondurma mı?
Evet.
Anne izin verirse olur.
Durdurmuş muyuz Gidem? Yok.
Yok yok. Neden biliyor musun?
Şimdi kaçın.
Arkadaşlar telefon, telefonu karıştırıyorum. Herkese göstereyim. Burası arabam. Şimdi kaçın. Arkadaşlar burası mahalle ortasınız. Burası da Ensarların evi. Dede. Dedemi size göstereyim arkadaşlar.
He. Orada orada. Em, Miraç.
Kapatmadın değil mi?
Aa, kapatmadım.
Tamam. Ömer'i indirdik arkadaşlar. Ay. Güzel miydi Ömer?
Küçük elini küçük almaz.
Evet.
Giden adama söylemiş.
Ah, apçu, apçu. Gel yine çıkalım. Çıkalım mı?
Evet. Aha.
Gel. Çıkalım inelim. Ama sen orada kalacaksın, tamam mı? Tek başına ineceksin. Ben indirmeyeceğim seni. Tamam.
Ama korkuyorum.
Ben indireceğim şaka şaka. Sen kaymak istiyor musun?
Evet.
Döveceğim artık seni ya. Yanımızdan gitme. Hem abuştur diyorsun hem abinin şeyinden yiyorsun değil mi?
Gel. Ömer.
Paranı vermeyeceğim.
Gel. Gel kendin çık buradan. Gel. Buradan gel. Bak buradan çıkabilirsin.
Çocuk. Bak. Şu var ya, galiba dondurma çekti canı. Vereyim para, gidin alın. İstiyor musun?
İstiyor.
Yani.
Yani kaç yaşında o?
Bilmiyorum.
Üç buçuk.
Oha! İki buçuk dedik, iki dedik, üç dedik, üç buçuk çıktı.
Ömer vurma.
<laughs>
Ömer vurma.
Kanka yaşı uygun da. Siz al alabilir misiniz, biz mi alalım?
Tamam alalım.
Biz, biz alırız.
Tamam bakalım.
En büyüğünüz kimsiniz?
En büyüğümüz Gizem.
Güzel.
Gittim.
Kaç yaşındasın sen?
Ben altı buçuk.
Altı buçuk.
Ben altı.
Yalancı. Beş.
Ben altı yaşındayım.
Beş. Sen beş yaşındasın.
Yo altı.
Beş buçuk yaşındasın. Beş buçuk.
İstersen anneme sor. Ben altı yaşındayım.
Beş buçuk.
Altı yaşındayım.
Beş buçuksun. Benden küçüksün.
Ben altı
Beş buçuksun.
Ka- kanka
yaşındayım.
Beş buçuksun.
saat kaç bakabilir miyim?
Altı yaşındayım. Altı. Altı buçuk değil, altı yaşındayım.
Videoyu durdurayım.